Cinayetindeki üstüne düşen gölgeler yüzünden ne kadar o kaybetti. Bak geldi. Bakalım beraber arkadaşlar. Onun ikilisini de yaptınız değil mi arkadaşlar? O önemliydi. Şimdi şöyle. Burada bir tablo var. Sertaç. Bu tablo siyasi partiler masasından alınmış resmi devletin tablosu.
Evet.
İki tane rakam var burada. 12 Mayıs 2022 tarihi itibariyle üye sayısı 480.584. 480 bin üyesi var yani MHP'nin.
Evet.
Ve yine burada bir tarih var. Bu tarih 7, tekrar bakayım. 3 Ocak 2023'te düzeltiyorum. Üye sayısı 464 bine düşmüş. Yani
20 binlik bir kayıp var.
155.800'ü geçti diyor. Sadece son 4 günde 16.492 MHP'li partili üye partisinden istifa etti. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sinan Ateş olayından dolayı üzerine düşen gölge Milliyetçi Hareket Partisi'nin çekirdeğini şu an yok ediyor. Yani ciddi anlamda yok ediyor. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin bitiş ya da çöküş sürecine sürüklenmesine de yol açar.